Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Az evvel Sayın Hocam kutsal kitabımızı okurken mutluluğun ve güzelliğin sırrını da verdi aslında. Dedi ki orada sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyiniz. Allah sabredenlerle beraberdir. İşte mutluluk burada. O nedenle bir sabah yine bizi namaz uykudan hayırlıdır sedasıyla çağırdıkları zaman İlim Yayma Cemiyeti beraber olduk. Çok da güzel olmuştu. Orada bu projeden bahsetmişlerdi o zaman. O projeden sonra bugün eyleme geçmiş olması ve bugün artık ben eğitime verdikleri bu katkıdan dolayı Çorlu İlim Yayma Cemiyeti'nin bütün üyelerine, bütün Çorlulara şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki bu eğitime yapılan yatırım en güzel yatırımdır. Burada gençlerimiz en güzel fikirlerle, en rahat şekilde Atatürk ilke ve inkılaplarının ışığı altında ve eğitime devam edecekler. Ben bugüne kadar yaptığımız ilk yardımları kendimize durumdan görev çıkardık. Sayın Yerlioğlu bana bir talepte bulununca derhal dedik. Ama eminim ki bundan sonra da yurt çıkmaya başladıkça bizim Büyükşehir Belediyesi olarak ne gibi katkımız olursa bundan mutluluk duyacağız. Her şey gönlümüzce olsun, her şey çocuklarımız için olsun. Bu yatırım hayırlı olsun. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun.